Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün bir soru yanıt içeriğiyle karşınızdayız. Yine başlayalım hocam.
Başlayalım.
Hı. Hocam, sizin için soruları kendisi ayarlıyor. Yardımcısına verip kendisine sorduruyor. Sonra da yanıtlarını prompterdan okuyor diyorlar. Doğru mu hocam?
Kim diyormuş onu? Bana konum at.
Hı. Hı.
Doğru olsa senin bu soruna yanıt vermezdim, değil mi?
Evet.
Bak nasıl kıskıvrak yakaladım seni. Seni üçkağıtçı seni.
Evet.
Diyelim ki dediğin gibi ne olacak?
Hı.
Bizim soru yanıt içeriğimizin asıl amacı gülüp eğlenmektir.
Evet.
Ama içeriğimiz sorularla yapıldığı için yanıtlarımızda bilgi verme zaruriyeti zuhur ediyor.
Evet.
Siz yanlış bir şey söylüyorsam yanlışımı yazın, düzeltirim.
Hı hı.
Kardeşlerim, bunları yapanlar dış güçler, inanmayın. Bunlar kıskanıyorlar beni, bu çok açık.
Evet.
Müdür bey, şu çocuktan yıllarca sırttan milyonlarca para kazandınız.
Hı.
Karşılığında ne verdiniz? Şimdi fırlatıp da sokağa atıyorsunuz.
Evet.
Onlar benim öz oğlum, evlatlarım. Haylaz da olsalar, tembel de olsalar, sonsuz da olsalar kimse, kimse yapamaz onları. İzin vermem.
O, sakin olun Mahmut Bey.
Ah.
Kendinize gelin Mahmut Bey.
Tamam.
Hocam, hayırdır, başka yerden mi ok- sorunun cevabını okuyorsun prompterdan? Oldu.
Yok yahu, soru beni baydı.
Ha.
Vites attırdım.
Ha. Ha. Göğsünü ondan mı tuttun hocam?
Evet. Sen de Polat'ımız varmış gibi hava atma.
Ha, doğru, hemen şey yaptın ya hocam. Açığa çıkardın yalanımı.
Hı hı.
Peki, yeni sorumuz. Yavuz Bey, sizi izledim. Çok boş konuşuyorsunuz. Bırak böyle boş işleri. Gençlerin aklını bulandırmayı. Evet. Ne dış güçler hocam.
Evet. Çok kıskanıyorlar beni canım.
Evet.
Asıl sen hariçten gazel okuma. Ben senin amacını biliyorum.
Evet. Evet.
Madem boş konuşuyorum, sen neden izliyorsun? Demek ki sen de boş adamsın. Boş adamın sözü de boştur. Asıl sen bırak bu işleri.
Hı.
Devlet su işleri, fırçala dişleri.
Evet. Hocam bu Şığı Hazretleri'nin adamı olabilir mi?
Olabilir.
Evet. İç güçler de olabilir yani.
Hı?
Peki. Şimdi yeni sorumuz. Hocam, Zeki Demirkubuz'un Kader filminin sonunda Uğur Hanım söz artık hiçbir şeye karışmayacağım diyen Bekir'e evet en son Konya'da ortalığı birbirine katmıştın diyor. Ama filmde Konya yok. Aslında Sinop'ta otelde çıkardığı olayı ardından bileklerini kesmesini söylüyor değil mi?
Yani oğlum, onlar o sahnede konuşurken ne yapıyorlar? Esrarı çekiyorlar. Görmüyor musun?
Hmm.
Sinop diyeceği yerde Konya diyor. İşte kafalar dumanlı. Yanıtı bu.
Evet. Basit bir yanıt varmış hocam. Peki hocam, ben de Kader'in devamı olan Masumiyet filminde böyle bir çelişkili durum gördüm. Şimdi bu Kader filminin sonunda otobüsle Kars'a geliyor Bekir. Kars'ta işte oluyor. Tam artık iyice terk edip bunun peşine takılması Uğur Hanım'ın. Bütün ipleri koparması ailesiyle. Sonra işte bu Masumiyet filmi, yani Kader'in devamı olan filmde
Kader iki.
bunu ha, bunu anlatıyor orada Yusuf'a. Burada otururlarken, sohbet ederken nesi oluyorum falan diye soruyor Yusuf ona herhalde. İşte o da anlatıyor geçmişlerinde. Bu Kars'a gittiği olayı bir gün baktım Diyarbakır'da buldum kendimi. O gün bugündür bunun peşindeyim diyor. E, bu senin kaderin dedim diyor. Yani birinci filmde sonundaki olay Kars'ta oluyor. İkinci filmde oraya Diyarbakır diyor.
Hı.
Bu nasıl oluyor hocam?
Yanıt yine aynı. Bekir Yusuf'a anlatırken ne yapıyor?
Hmm. Yapıyor hocam.
yetmişlik rakıyı mezesiz içmiyor mu? Esrar zaten var. Kafa olmuş bir milyon. Tabii Kars diyeceğine Diyarbakır diyor.
Hmm.
Karıştırıyor.
Evet. Hocam bu açıklamalarınız bana pek inandırıcı gelmedi. Bana sanki Zeki Demirkubuz bir hinlik yapmış ya da yazarken onun kafası bir milyon gibi geliyor.
Bence de hinlik özellikle yapıyor. Sonra da amma da yediriyorum kerizlere diye kih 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 diye gülüyor.
Hmm.
Ama beni uyutamaz. Yavuz hocayım ben.
Evet. Tintin gibi gülüyor demek.
Hı hı.
Peki hocam. Şimdi yeni sorumuz. Sağdaki adamımız sosyal bilimler uzmanımız Nusret soruyor. Sayın bilge kişi, neden bazı insanlar vicdanlı iken bazıları vicdansız oluyor?
Nusretciğim, arada bir sağdan yanımıza gel de yüzünü görelim yahu. İmdi, vicdan bizim iç sesimiz, kendi öz yargımızdır. Ama bu herkeste aynı düzeyde olmaz. Bunun nedeni de kişide yüksek ahlaki değerlerin ne kadar olduğuna, geliştiğine bağlıdır. İşte bu yüksek ahlaki değerleri gelişmiş insanlar değerleriyle çatışan bir şeyden kendini sorumlu görürlerse ve düzeltemezler ise üzülüp acı çekerler.
Bu acı bazen çok güçlü ve etkili duyulur. Bazen kişinin yaşamını çekilmez yapar.
Hmm.
Vicdanımız yani öz yargılanmamızın yaptırımı da bize böyle azap çektirmekte olur. Yüksek ahlaki değerlerin olmadığı, gelişmediği insanlarda vicdansız olurlar.
Peki hocam, bu ahlaki değerlerimizin düzeyini belirleyen etkenler nelerdir?
Onu insan psikolojisine dair notlar bölümümüzde İnsan Enerjisi iki adlı içeriğimizi yapıp orada konuşalım. Yanıtlayalım inşallah.
Evet, zaten insan enerjisi bir yarım kalmıştı. Araştıracaktınız değil mi hocam?
Evet.
Biz istemiştik araştırmanızı.
Hı hı.
Peki, yeni soru. Hocam, İslam'da düz dünyacılar diye bir şey duyuyorum. İslam'a göre dünya düz müdür?
Ben bunu tartışmayacağım.
Hmm.
Bırakalım isteyen istediği gibi inansın. Bir zararı yok.
Evet. Hmm.
Ne demiş sanatçı şarkısında? Hey gidi koca dünya, dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya, dert küpü müsün?
Hmm.
Zaten dünya için herkes bir şey diyor. Onlar da düz desinler ne olur.
Evet, sanırım yeterli olacaktır bu cevap. Ha, hocam yanıt.
Evet, yeterli zaten yanıt.
Önemli bir konu değil sayın izleyicimiz. Onun üstünde durmaya değmez dedi hocamız.
Hı hı.
İsteyen istediği gibi inana, inansın, zararı yok diyor.
Evet.
Peki, yeni sorumuz. Hocam, ben kısa boylu bir bayanım ama çok sevdiğim için uzun çizme giyiyorum. Yani bu diz kapağından yukarı çıkıyor ya hocam.
Hı.
Öyle. Ama bana komik oluyorsun diyorlar. Ne yapmalıyım Yavuz hocam?
Evet.
Hmm.
Bunu ben de görüyorum.
Hmm.
Kısa boylu bayanlarda uzun çizme güzel durmuyor.
Evet.
Bak şimdi aklıma ne geldi. Bence sen dizden yukarısı alacalı yani kamuflaj desenli çizmeyi dene. Bulamazsan özel yaptır.
Hmm. Evet.
Bu sana çözüm olmazsa veya daha da komik gözükürsen bana şikayete de gelme. Karar senin. Sen bilirsin.
Evet. Hocam, kaş yaparken göz çıkarmayalım.
Evet.
<clears throat> Peki. Soru. Hocam, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz diyorlar. Ama bu benim aklıma pek yatmıyor. Acaba doğrusu fikir sahibi olmadan bilgi sahibi olunmaz mı olmalı? Bu dilemmayı çözemedim.
Doğrudur. Gerçekten de bu ilk bakışta felsefedeki Yunanca'dan geçen bir dilemma yani karar verilemeyen bir ikilem gibi.
Evet. Olsun hocam, ikilem çözmek bizim işimiz. Buyurun.
İmdi bilgi öncül olamaz.
Hmm.
Çünkü bilgi duyumlarımız, gözlem, düşünme, idrak, anlama gibi edinimlerimiz sonunda elde edilerek öğrenilir.
Evet.
O yüzden düşünce ve kesin olmayan bilgi yani fikir olması gerekir. Buradan üstüne çalışırsak bilgiye ulaşabiliriz.
Evet.
Sonra o bilgimiz ile yeni fikirler, düşünceler sahibi oluruz ve yeni bilgiyi elde ederiz. Ondan sonra bir zincirin halkaları gibi bu biçimde sıralanır gider.
Sonsuza gider mi hocam?
Gidebilir. Ama hiçbir şey sonsuza ulaşamaz.
Hmm.
Bir döngü oluşur.
Bu sizin e, kuramınız değil mi hocam?
Hayır.
Hmm.
Bu bilgi biliminin yani epistemolojinin kuramıdır.
Hmm. İzleyicimiz için yeterli olmaz ise araştırmaya devam etsin. Kendisi belki ilerletir bu kuramı hocam.
Yani kendisi araştırsın.
Evet hocam. Ee, içeriğimizin sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bir içimiz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.